Anam uçuyor gene.
Abi bana kışkırtma oldu.
Harikayım.
Harikasın. Resul Beyciğim. Bizi nerelere getirdin böyle ya?
Ya yeşillik, orman, böyle temiz hava.
Dağın başına.
Daha ne istiyorsunuz?
Ha, temiz hava alalım diye mi geldik?
Araba yok ki Enes.
Vallahi ya.
Evet.
Arabanın hepsi toz oldu.
Temiz hava alın dedim. Oruçlu oruçlu güzel olur yani.
Ha.
He.
O zaman biraz temiz hava alalım biz.
Ama ben bir lavaboya gitmem lazım.
Lavaboya mı gideceksin?
Burada da lavabo nereden bulacağım bilmiyorum yani.
Tamam. Sen o zaman git gel, biz seni burada bekliyoruz hadi.
Ben Cookie'de gideyim geleyim.
Cookie'yi de al, aynen aynen.
Bunu da tuvalete götüreyim.
Cookie hadi git babayla gez oğlum.
Tabii efendim.
Al hadi ya. Şu çamurlu yerleri bastırma da.
Ne alayım? Kucağıma mı alayım?
Evet. Biz de burada bekleyelim değil mi Enes?
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Cookie hadi git oğlum babayla yürü. Tuvalet arayın bulun siz.
Biz oksijen alalım.
Biz de hava alalım birazcık.
Ha, ben sana papatya vereyim.
Ha, papatya verecekmiş. Canım kocam. <laughs> Cookie de geri geliyor. O da istiyor.
Sen ne istiyorsun?
Cookie sen de mi istiyorsun?
Yerim ben onu.
Çok güzel. İyi hadi görüşürüz.
Böcek.
Hemen baban gitsin Enes, planımıza başlıyoruz. Enes ne getirdin?
Bir sürü fotoğraf.
Şuraya gelene kadar arkadaşlar araba toz içinde kaldı ya.
Vallahi ya.
Çünkü burası tozlu alan yani. Nasıl resimler yapışacak bilmiyorum. Herhalde Zeynep'in resimlerini çıkaracak. <laughs>
Abla. Ne? Abla.
Senin sünnetlikleri çıkar.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Al.
Bakayım.
Gelinlikliler de orada.
Gelinlikleri de ver.
Yok.
Evet, Enes.
Gelinlikleri istiyorum.
Ya.
Enes sen Zeynep'in resimlerini yap. Zeynep de seninkileri yapsın hadi. Bant da vardı ya, bant.
Şaka gibi ya. Ya bu kime kışkırtma şimdi ben anlamadım.
Hiranur bant öbür poşetteydi herhalde.
Abim al.
<laughs>
<laughs> Seninki daha komik.
Ya iyi.
Niye öyle diyorsun? Arkadaşlarımız beğendiler.
Anne.
İzlemeyen arkadaşlar da hemen izlesinler o videoları.
Abla. Ben buna bakıp bakıp gülerim.
Arabanın önünden başlayalım bence.
Evet.
Harikayım.
Harikasın. <laughs> Maşallah de senden Enes.
Maşallah subhanallah.
Bak. Sarı buldum.
Aa, sarı papatya bulmuş.
Nasıl yapıştıracağız ya? Ben hangi yapıştıracağım? Al sen şunu.
Hı?
Hiranur gel sen bunlara bant ver.
Dur.
Yoksa bu iş bitmeyecek bebiş.
Ya nasıl açacağız?
Baban gelmeden bitirmemiz lazım yoksa yakalanacağız.
Bantı nasıl alacağız? Yanur ha.
Ha, Hiranur size koparıp koparıp versin. Bakalım. Şöyle yukarıdan doğru mu başlasaydın?
<laughs> Bir şey diyeceğim, hepsi salya yaptı. <laughs>
Salya yaparsan yapışmaz ki. Aa ya.
Olmuyor. Ne yaptı? Olmuyor.
Ya Enes hadi biriniz koparın ya.
Ben daha ona ağzım sürmem.
Ver ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, Enes'in gelinlik resminden başlıyoruz.
<laughs>
Enes de sünnet <laughs> resminden. Hadi bakalım. Baban gelince çıldırır buna.
Ben...
Arabamı mahvettiniz diye.
Ama bize de biraz kışkırtma gibi sanki.
Zeynep, ha, yan yan mı yapacaksın? Tamam.
Hadi nasıl yapayım?
Geliyorum ya.
Tamam yap hadi yap. Çatma yarim kaşlarını içim vermiyor.
El vermiyor.
Bu kadar. <laughs> Gerisi yok.
Bunlar düşüyor abi, tut artık.
Hadi bakalım, biraz hızlı hızlı olmamız gerekiyor. Lavaboyu bulursa gelir şimdi.
Ay uçuyor.
Anam uçtu Enes. <laughs>
Aa.
Benim sünnet fotoğraflarıma dayanamadı.
Ay Zeynep hepsi uçuyor, tut.
Aa, yapamadım yine.
Gene mi yapamadın? Ay ikide bir ben koparıyorum arkadaşlar. Tamam bırak, bantı ziyan ettin, yetmeyecek. Ver.
<laughs>
Ver ver.
Abim bantlayamıyor ya.
Hadi Enes, ezan da başladı.
Oğlum uçuyor, ne yapabilirim?
İkindi ezan okunuyor. Sen nasıl patladın ki ya?
Hadi bantlayamamış.
Şey
Sen arabaya bantlamadın mı?
Zeynep.
bunu arabaya bantladım.
Hiranur bir yardımcı olur musun?
Bu arada çakurlar nasıl gideyim?
Hadi. Şu Zeynep'in resimlerini tut. <laughs>
İçim daraldı. Bir şey de beceremiyorsunuz ya.
Tamam oldu herhalde. Arabaya bantlamadım ki.
Arkadaşlar. Hadi biraz çabuk olalım yoksa bitmeyecek.
Vallahi gelecek şimdi adam ya.
Hadi.
Oo, bayağı yapmışız.
En çok abim var.
Evet.
<laughs>
Az önce öyle diyor.
Harikayım.
Niye en çok ben varım diyor.
Harbiden.
Senin resmin daha canlı o da o yüzden. Keşke Zeynep'in resmini bu kadar mavi yapmasaymışız.
Evet.
Tüh, çok üzüldüm.
Neyse.
İstiyorsan ben Zeynep'e fotoğraf yaparım yani.
Anam uçuyor gene. Anam uçuyor gene. <laughs> Ya Enes yardımcı ol. Hiranur ya gel şuraya, resimleri tut.
Uçuyorum.
Resimler uçuyor.
Abim uçuyor şu an.
Şey yapın, şu alttan bantlayalım bari, yoksa bu rüzgar bunları uçuracak.
Evet.
Evet hadi.
Ay hepsi bozuldu. Arkadaşlar araba çok bant olmasın diye fotoğrafların üst üste bantlıyoruz ama gene de şey oldu, bak bozuldu.
Ya anne.
Ne?
Burada iki tane Zeynep var. Diğer kalan bütün hepsi ben. Ben.
<laughs>
Ben.
Ay bu da diyor ki ne kadar çok dekolteli yapmış. <laughs>
Ben dedi.
Ama Zeynep de diyor ki fotoğrafların hepsini çıkartmadın diyor. Yani suç senin.
Ya harbiden.
Poşette yürüsü.
<laughs>
Şimdi ben
Şimdi burada hep senin resmin olacak.
şimdi kendimi koyacağım poşete. <laughs>
Hayır hayır, karışık yapacağız hadi. Ön taraf bitti.
Hayır öyle bir şey, öyle bir şey yok ya.
Biraz da kenardan.
Seni de koyacağız
Öyle bir şey var.
Ya <laughs> ya Enes ne yapıyorsun?
anne. Öyle bir şey yok.
Var.
Hepsini kullanacağız. Cookie'nin sesi geliyor, yaklaştılar mı? Ne yaptılar ya?
Aha. Geliyorlar.
Gelirlerse bir de vallahi şimdi bitmeden yakalanacağız ha.
Abi şunu ver, ben yapıştırayım işte.
Hadi getirin hadi.
Hadi abi.
<laughs> Hadi Enes ya, çok sallanıyorsun.
Bu bana
Zeynep başla. Senin elinde bir sürü bant vardı ama yapabilecek misin? Hiranur gel sen, ablam bantları şey yapsın, sen yapıştır.
İyi mi bura?
İyi.
Yapalım.
Kapıya doğru mu yapsaydık ya da ya?
Nereye?
Kapıya doğru. Ha, kapıya doğru yapın aynen.
Böyle.
Kapıyı açınca girsin içeriye. Heh, tamam öyle iyi.
Böyle.
Anne!
Ne?
Çok yakındalar.
Yemin et. Enes hadi bekleme bekleme.
Hadi hadi.
Şimdi gelirler. Biraz çabuk oluyoruz. Şimdi Zeynep daha çok takmaya çalışıyor.
Bir şey diyeceğim. Arabalar geliyor.
<laughs> Arabalar da bitmiyor mübarek.
Zeynep yet.
<laughs>
Abi bana kışkırtma oldu.
Üçünüze de kışkırtma gibi oldu aynen. Zeynep niye hizalı koymadınız?
Burası açık diye.
Açım kapattı şimdi altına koy.
Yani ne oldu ki, altı gene açık kalacak. Heh, öyle yap.
Ben de şöyle üstüme yapıştırayım.
<laughs>
Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya, arabayı kaplıyoruz, öyle olmaz.
Hadi hadi.
Ağlayacağım yemin ediyorum.
Enes yani sen de bir tane yapana kadar Zeynep
Abi bu ne?
Ya bant yok bant.
kaç tane yapıyor?
Benim fotoğrafım geldi.
<laughs>
Olmaz.
Ben...
Arkadaşlar şu videoyu izlemediyseniz hemen koşun gidin izleyin. Çok güzel oldu. Burada bile çıldırıyorlar. <laughs> Harikayız.
Anne bant bitti.
Bant bitti.
Yapıştıramadım.
Bant koparayım da geleyim.
Kopar.
Bayağı oldu ha.
Evet. Yeter bence.
Yani bakayım bir. Uuu.
Ne kadar güzel ya. <laughs> Çok eğleniyorum.
<laughs> Hiranur.
Oyalayayım mı ben?
Geliyor mu Hiranur? Neyse gelsin artık, görsün ya.
Gelsin.
Neredeyse gelsin yani, değil mi?
Evet gelsin.
Bekleyelim de baban gelin.
Şöyle
Arabalar geliyor.
Kapatın.
önünde duralım da sürpriz olsun.
Baban gelince gösteririz artık. Surprise. Reiso nerede kaldın ya?
Geldim geldim ya.
Gel gel.
Ha ben gidip gelene kadar tekrar
Ha? Tekrar tuvalete mi geldin?
İnanmıyorum. Durup geri gelene kadar.
<laughs> Bak çok güzel bir sürpriz yaptık sana. <laughs> Çekilin çekilin.
<laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum?
Senin için arabanı süsledik.
Öne bak öne.
Şimdi böyle gezeceğiz.
Bu ne diyor lan? Harikayım diyor ya.
Evet harika. <laughs>
<laughs>
Enes.
Abi bir şey diyeyim, bana kışkırtma.
Hepsi bak üçünüze de olmuş gibi oldu yani.
Ya bana hiç olmadı. Güzel olmuş rengarenk. Hadi gidelim.
Ay.
Hadi binelim gidelim böyle. <laughs> Araba doluyor.
Resmen araba
Baba önüne bak, önüne.
Önüne bak.
önünde de dolu. Bir tek burası değil ki.
Yok ya. Yok yok yok. Ya bir bant yapmışsınız.
Ya bak.
Arabanın boyasını kaldırırsanız ben size sorarım.
Yani yapacak bir şey yok artık.
Nasıl yapacak şey yok ya?
Öyle kışkırtma bu.
Evet.
Baba ablama bak maşallah.
Arabanın boyası çıkarsa sen yaptıracaksın onu.
Oldu da bitti maşallah.
Aynur sen ne diyorsun ya?
<laughs> Vallahi ya ne yapayım?
<laughs> Şuna bak maşallah.
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak ya.
Enes daha değişik olmuş, harikayım.
Ha evet, seksi gelin o.
<laughs>
<laughs> Enes ya.
Bir şey diyeceğim ya.
Zeynep'in çok hoşuna gitti.
Babam bundan çok zevk aldı.
Baban.
Benim hoşuma.
Abim daha çok kışkırtma.
<laughs> Bence var ya böyle gidelim sökmeden.
Herkes bize baksın.
Bir şey diyeceğim, böyle de gitmeyelim.
Gidelim gidelim böyle.
Ha, yok yok.
Yok yok, bence de böyle gitmiyor.
Böyle.
Araba açıdan sizi kim görecek de?
Böyle güzel olmuş ya.
Dışından görüyorlar.
Aa babam.
Ya ne yapıyorsun? Güzel olmuş diye resimleri söküyor ya.
Ne ya bu arabanın üstünden duracak ya.
Aa dur sökme.
Niye?
Daha kapak resmi çekmedim.
Evet. Resim çekeceğiz. Dur bir geri yapıştır onları.
Çabuk çekin, beni rezil ettiniz ya.
<laughs>
Ben daha çok üzüldüm senden.
Plakamı alacaklar ondan sonra arkamdan konuşacaklar ya.
Cookie.
Ne yapalım yani, daha da vardı da dedik neyse hadi. Bir yandan da Enes'e çok kışkırtma olduğu için şey yaptık.
Bu ne ya?
Yapmadık. Resul.
Şunları sökün.
He?
Çoluk çocuk geldi bakıyor şimdi, beni sinir etmeyin.
Ay.
Sökenin sök.
Bence utandım artık.
Ha, Zeynep söküyor.
Utandın mı?
Ay Enes de söküyor arkadaşlar. O kadar da uğraşmıştık ya. Koki. Ne oluyor? Hiranur nereye gittin?
Önce oğlumun resimlerini.
Hiranur söküyorlar, buraya gel.
Oğlumun resimlerini söküyorum önce de.
<laughs>
Evet.
Ne oldu?
Adamın kılığına bak. Bu kılık ne ya? Bu ne ya?
Tamam açarız şimdi.
Vallahi.
Sen bu resmi nasıl çekindin ya?
Ben mi çekeyim?
Haberi <laughs> çekemedi ki.
Annem yaptı.
Yaptı mı?
Gelinlik mi var böyle böyle resim ben yaptım. Ay düşüyorlar. Harikayım, düşmeyin. Maşallah. <laughs> Hiranur gel yardım et ya. Hiranur derdi de araba.
Ya vallahi.
Enes hep sen çamurlara bastın ha.
Neyse.
Arabaya binerken ayakkabısı çıkartın.
Tut. Hadi hepsini söküyoruz arkadaşlar. Kocam Bey'i sinir ettik, o bize yeterli. Sinir oldun mu?
Nasıl Emine? Giderken göstereceğim ben şimdi size.
<laughs>
Harikayım.
Ele bak, parmağa bak. <laughs> Yani biz babana kışkırtma yapıyoruz, o da Enes'e yapıyor.
O neydi öyle ya?
Vallahi ya.
Harikayım. <laughs>
<laughs> Ay Resul, ne yapıyorsun?
Önüne bir tane kalmıştı. Duruyor mu ki acaba?
Bak ya. Ne yapıyor diyorum. Cookie'yi seviyormuş aşkım.
Duydun mu Aynur?
Ne?
Önüne bir tane fotoğraf bırakmıştım. Bunlar görmedi. Duruyor mu acaba?
Duruyordur herhalde.
Bakıp duruyorlar yoldan geçenler ama.
Zeynep diyor kimin? Ya Zeynep'in ya Enes'indir.
İkinizin de, ikinizin de birer tane.
<laughs>
Sağdan soldan.
Yoktur ya, ben baktım o kadar.
Sağdan.
Yok.
Baktın mı?
Yok yok.
Cookie! Cookie! Kışkırtma herkese dönüştü Cookie. He? Arkadaşlar Cookie'ye kışkırtma yapsak ne yapsak ya?
Ya bakalım.
Cookie'ye kışkırtma ne olabilir ki?
Cookie'ye bağırınca kışkırıyor.
Yorumlarda yazsın arkadaşlar. Belki onların akıllarına güzel fikirler gelebilir.
Evet.
Ya tutmaya gerek yok ya.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bilmiyorum, belki bir şey gelir akıllarına, yazarlar değil mi o yüzden?
Sevmediği şeyler var. Ona sinir edebiliriz ona ama çok çok avlar yani.
Çok avlar, çok fena.
Yani.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.